Bir özet verelim. Birincisi, yani doğum sırasına göre ele alırsak, künyesi Kutbu Rabbani, Gavs-ı Semadani, Şeyhül İslam Muhyiddin Ebu Muhammed Abdülkadir İbni Salih ki Cengi Dost da lakabı buna eklenir Farsice radıyallahu teala anh. Şeyh Abdülkadir Geylani veyahut da halk arasında Gavs-ı Azam veya Şah-ı Geylani kısa ismiyle. Bu zatı İran'da, yani bugünkü İran toprakları içerisinde kalan Cilan veyahut bizim tabirimizde Gilan kasabasında, ülkesinde dünyaya gelmiş salih bir insanın evladı, salih bir ananın ve salih bir babanın evladıdır. Doğumu hicri olarak 470, miladi olarak 1077 yılına tesadüf eder. Görülüyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 4 asır sonra dünyaya gelmiş, kendisinden evvel de nice tarikat büyükleri gelmiş ama bunlar da bir cihette tarikat yani tasavvuf babında birer müçtehit misali. Nasıl ki İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanbel radıyallahu teala bunlar gelip de fıkıh usulünü, şeriat usulünü belli bir sınıra koymuşlarsa bu büyük insanlar da gelmişler, tasavvuf usulünü en güzel şekilde yerleştirip gitmişler. Allah ebeden razı olsun. 470 Hicri senesinde dünyaya geliyor ve 561 veya miladi karşılığı 1165 senesinde Bağdat'ta vefat etmiştir. 91 yıl yaşamış ve 91 sene müddetince de Kur'an ve sünnet-i Muhammedi çizgisinden en ufak bir şey şaşmamış büyük bir insan. Nesebini yani silsilesini böyle bir ele alırsak, hani soruluyor hangisi büyüktür? Aslında biz bu büyük zatların büyüklüğünü takdir etmemiz için onlardan daha yüksek bir makama çıkmamız lazım ki diyeceğiz bu büyüktür, bu küçüktür. Bizim gibi kısa boylular bunlar gibi bala olan zatlara katiyen yetişemezler. Cenab-ı Allah hepsine razı olsun diyoruz. Nesebi Hüseyin'idir ve bir cihette Hasani'dir. Yani anası Ümmül Hayr, Hazreti Hüseyin'in evladından gelmektedir. Babası Ebu Salih ise Hazreti Hasan'ın neslinden gelmektedir. Yani iki cihette de seyyiddir Gavs-ı Azam. 12 tane erkek evladı ve iki kız çocuğu dünyaya gelmiştir. Ve bu insan mübarek bir Ramazan gününde dünyaya geldiği rivayet edilir. Hatta kendisi bizzat kendi ağzıyla itiraf eder, o mübarek ağzıyla itiraf eder. Der ben bir Ramazan günü dünyaya geldim.
Ve dünyaya geldim, gündüzleyin imsak saatinden ta iftar saatine kadar ana sütü emmedim. Ana sütü emmedim. Bize göre acayip bir şey tabii ama dedik hani baştaki ayet ve hadislerin ışığı altında bakarsanız meseleye hiç de işin acayiplik yönü yok. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselama varis olacak bir insanın böyle olması elzemdir. Nasıl ki büyük insan onu şöyle tarif eder: Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin zatının mucizesi Gavs-ı Azam'dır der. Peygamber aleyhisselamın zatının mucizesi. Ve bu insan Ramazan'da doğduğunda akşama kadar ağzına süt emmez. Ve o bölgenin insanları anası Ümmül Hayr'e sorarlar. Abdülkadir veyahut Muhyiddin bugün süt emdi mi? Hayır, emmedi. Öyleyse bugün Ramazan'ın biridir. Ve daha geniş manada bu akşam bayram mıdır değil midir? Yine onun süt emip emmemesinden halk anlardı. Çünkü Allah'ın salih bir kuludur. Ve muhterem müminler, dedik çok salih bir aile, seyyid bir aileden zuhur etmiş bu seyyid olan büyük insan Gavs-ı Azam, kendi halasına bakın, yani en küçük bir misalini verirsek, halası Ayşe Hatun, memleketinde yağmur olmadığı zaman kendisine gelirler, yaşlı pirifani bir kadındır ama Hazreti Hüseyin'in evladıdır. Kendisine gelirler, ana memleketimizde yağmur yok ne yapalım dedikleri zaman hemen süpürgesini eline alır, evinin toz toprakla kaplı olan avlusunu süpürür ve süpürgesini indirmeden Ya Rabbi ben avlumu süpürebildim, sen de sula ya Rabbi, susuz bırakma bizi dediği zaman en kısa zaman içerisinde yağmur yağardı. Daha bu o büyük insanın halası. Bir de kendisini düşünün. Ve muhterem müminler, kendisinden yine çocukluğunu aktarıyoruz. Kendisine sorarlar, üstad işini ne üzerine bina ettin, yolunu yordamını nasıl ayarladın da bu mevkiye geldin? Büyük insan şöyledir: ben yolumu yordamımı doğruluk üzerine adamış oldum. O şekilde yolumu yordamımı menzilimi aldım der. Ve devam eder, ben küçüktüm der. Daha 8 yaşlarında babam vefat etmiş, kendi karyemde sığır otlatıyordum, af buyurun. Ve sığır otlatırken günün birinde otlattığım sığırdan şöyle bir ses işittim. Yine belki acayip gelir, sığır konuşur mu? Allah isterse otu bile konuşturur, taşı bile konuşturur. Yani buna imanımız var. Sığır kendisine döner. Muhyiddin'dir. Allah seni sığır otlatmak için mi yarattı? Sen hep benim peşimde beni otlatmak için dolaşıyorsun. Halbuki sen yüksek bir makamın insanı olacaksın. Dön git de ilim öğren, irfan öğrendir. Ve ben hemen döndüm eve. Anam Ümmül Hayr'e dedim ki ana ben böyle böyle bir ses seda işittim ve bana yardımda bulun ve bana helal et, ben ilim tahsil etmek için Irak topraklarına gideceğim.
Anası kendisine 80 dinar getirir, 40 dinarını küçük kardeşine ve 40 dinarı da kendisine taksim eder. Çünkü babalarından kalma bir mirastır. Ve benim sırtıma diyor ki bir bel bağı içerisinde bağladı. Bana giderken de şöyle dedi: oğlum Abdülkadir, bu benim seni son görüşümdür. Çünkü döndüğünde annen hayatta olmayacaktır yavrum. Yalnız annenin sana ilk ve son nasihatı ve ilk ve son dersi. Sakın oğlum yalan söyleme. Dost doğru ol. Kur'an-ı Kerim'de nasıl festakim kema umir. Peygambere söylüyorsa olduğun gibi dost doğru ol. Allah'tan kork ve katiyen yalan söylemeye tevessül etme oğlum. Allah işini rast getirsin dedi ve beni sevk etti. Yolda gelirken çok iyi biliyorsunuz bir eşkıya cemaatine rast gelir. Ve eşkıyalar bütün herkesin parasını, ganimetini alırken bu çocuğu da getirirler yanlarına, senin neyin var dediklerinde benim de belimde 40 dinarlık param vardır. Eşkıya der ki kalenderi, der ki eğer sen böyle demeseydin biz seni arayacak değildik. Niçin böyle söyledin? Dedi ki benim anam seyyidedir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın evlatlarındandır. Ben de onun evladıyım ve yalan söylememek üzere ahd-ı peymanım vardır. Yalan söylemekten çekinirim. İşte belimde, isterseniz alın. Ve eşkıya orada ağlamaya başlar. Der ya Rabbi bu kadarcık bir çocuk bir yalan söylemekten çekiniyor. Bense bütün yıllarımı bu çöllerde gasple, eşkıyalıkla geçirdim. Senden korkmuyorum ve korkmadığım için de bunu yaptım ya Rabbi. Ama şu anda itibaren bu mahzun sebi çocuk beni irşad etti. Ve ben tövbe ediyorum, ya Rabbi tövbemi kabul et. Daha 8 yaşında irşad ediyor veya 10 yaşında. Ve artık Gavs-ı Azam Bağdat dolaylarında gelir, ilim görür. Dikkat buyurun, ilim görür. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim her erkek ve kadına farzdır. Yani bu işte ilimsiz gidilmiyor aziz Müslümanlar. Bilhassa o noktaya çekmek istiyoruz. Yani hiç kimsenin tarikatına sözümüz yok. Dedik tarikat İslam'ın ordularının kışlasıdır. Hiç kimse oralara dil uzatamaz. Yalnız kardeşlerimizde bir eksiklik görürsek, madem ki bu kürsüde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatını telkin etmeye çalışıyoruz, onun için ehli tarik kardeşimize de şunu söylemek boynumuzun borcudur. Önce ilim öğrenin, Kur'an'ı öğrenin, hadisi öğrenin, helalden haramdan korunun. Bakın Gavs-ı Azam ilk önce ilim gördüm diyor. Ahmet İbni Hanbel radıyallahu teala'nın talebelerinin yanında hadis hıfzediyor. Onun talebelerinin yanında Kur'an'ı hıfzediyor ve nihayet ledunni ilimler seviyesine yükseliyor bu büyük insan. Eğer bunu almasaydı, Gavs-ı Azam bu ilmi almasaydı biz de derdik ki ilimsiz bu yolda da ilerlenebilir. Ama işin zahiri budur ve yol budur, doğru yol budur diyoruz. Ve ilim aldım diyor.
İlim aldıktan sonra artık çarşıda, pazarda dolaşırken halk bana işte bu memleketin delisi Abdülkadir budur diyordu. Halbuki ben kendimden geçmiştim. Bazen öyle zaman oluyordu ki günlerce ekmek, aş yemiyordum, et yemiyordum. Bana mübah olan otlarla yiyeceğimi temin ediyor ve nehir kenarlarındaki yosunlardan yiyip Rabbime şükrediyordum. Ve bu arada şeytan da bana hep ilişiyordu. Hatta bana diyordu ki Abdülkadir, artık senin seyyiatın yazılmayacak, vazgeç bu sevdadan. Yeter kendini helak ediyorsun dediği zaman ben ona şu cevabı veriyordum. Sevgilim, ceddim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki beşikten mezara kadar ilim. Hani ben mezarda mıyım ki vazgeçeyim bu ilim sevdasından diyordum. Ve nihayet aziz Müslümanlar, halk bunu anlayamamış, önceleri onun seviyesini kavrayamamış ve 40 küsür yaşlarına geldiği zaman artık Bağdat topraklarına girmesi için kendisine manada emir veriliyordu. Ve kendisi yine devam eder. O günlerde ben bir İranlı oluşum nedeniyle, hani Farslı, güzelce Arapçayı telaffuz edemiyordum. Beni artık anlamışlar bir kısım kişiler, küçük mescitlerde bana vaaz etme yetkisi vermişlerdi diyor. Ve ben vaaz ederken bazı akıllı kişiler bana gülüyordu. Çünkü ben Arapçayı tam telaffuz edemiyordum. Kendi itirafım. Ve bu haldeyken bir ara içimden geçti. Dedim ki acaba ben bu vaaz-ı nasihatı terk etsem, dağlara çöllere mi yine çekilsem, o cezbevi hallerime mi dönsem diye düşünürken o gece rüyamda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Bana dedi ki Abdülkadir, niçin üzülüyorsun? Niçin hizmetten çekilmek istiyorsun? Ya Resulallah görüyorsun. Ulemalar benimle alay ediyorlar. Diyorlar ki bu İranlı geldi bize dini şeriatı mı öğretecek? Şimdi ben düzgün Arapça konuşamadığım için benimle istihza ediyorlar. Ve döndü bana dedi ki Abdülkadir uzat ağzını yavrum dedi. Ve ben ağzımı uzattım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 4 defa ağzıma üfledi. Yani bu demin saydığım 4 esası bana vermiş oldu. Kelamı, fıkhı, ahlakı ve tasavvufu. Bana 4 defa ağzıma üfledi ve korkma kürsüye çık konuş oğlum dedi. Ve arkasından yine ceddim İmam Ali radıyallahu teala anh. O da bana yaklaştı, uzat yavrum ağzını dedi. Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan bana verilen ilimden sana vermek istiyorum. Ve ağzıma 3 defa üfledi. Dördüncüyü de bekliyordum ki kendisine dedim, benim ağzıma Resulullah 4 defa üfledi. Siz niçin 3 defa üflüyorsunuz? Dedi bilmiyor musun? Nezaket gerek, Resulullah'ı geçemem. Resulullah 4 üflediyse ben ancak 3 üfleyebilirim. Hatta 3'ü bile üflemek haddim değildir dedi. Ve ben aynı gün kürsüye çıktığımda halk cezbeleniyor ve ulemalar bile anlattığım şeyden akılları ermiyor ve hatta içlerinden bayılanlar oluyordu. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ilmi bana vermişti. Evet muhterem müminler.
Bu zatı radıyallahu teala diyoruz, Allah ebedi razı olsun, Kadri tarikatını, Kadri meşrebinin kurucusu, üstadı, önderi ve sayısız insanların imanının kurtulmasına vesile olmuş bir tasavvuf büyüğümüz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şefaatinden mahrum etmesin. Çünkü Allah Celle Celaluhu onlara vaat etmiş ve onlar da bize vaat etmiştir. Hatta öyle demiştir ki, benim takkemin, benim medresemin önünden geçen adamın cehenneme gitmesine razı olamam. Bu kadar şefaatli bir insan, şefkatli bir insan. Ama sakın bunu istismar etmemek gerektir. Çok önemli bir meseledir ve biz deriz ki, efendim ben Kadriyim, istediğimi yaparım, ceddim Gavs-ı Azam beni kurtarır. Böyle bir mesele yoktur. Gavs-ı Azam'ın burada söylediği şey kendi haline kıyas yapmıştır. Yani benim gibi bu medresenin önünden geçen, İslam dinine, akidesine, şeriatına sadık kalarak, çünkü Allah Celle Celaluhu vaadi değişmez. Yani bir insan ben ölünceye kadar içki içerim, ben ölünceye kadar şu haltı dağıtırım ve sonunda da Gavs-ı Azam beni kurtarır, mümkün değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, kızım Fatıma başının çarasına bak. Deme babam peygamberdir, zira senin için bir şey yapamam. Bu hadis çok önemlidir aziz müminler. Hazreti Resulullah döndü Musa Aleyhisselam'a dedi ki, ya Musa, senden Abdülkadir gibi bir insan var mıdır? Hazreti Musa, hayır ya Resulallah, benim ümmetimden böyle insan yetişmedi. Dedi, işte bu benim evladımdır ve benim varisimdir ve ona itaat eden bana itaat etmiş gibi olur deyince Gavs-ı Azam cezbelenip şunu söylüyor. Her yerde, her mabette onu içeceğim. Aşıklara din ve mezhebimi izhar edeceğim. Zaviyelerde açık olarak, yani gizli değil, cehri olarak zevkler içinde sermest olacağım deyip cezbeye kapılıyor. Ve o gün bugündür ki bu büyük insanın kurduğu düzen açıktır, yani gizli değildir. Daha doğrusu biz onları daima söyleriz, alkışlıyoruz. Dünyadaki materyalistleri, bilhassa şeytanları kovuyorlardır onlar açık zikirleriyle. Ama istismar değil, hakikat yönünü söylüyoruz. Yani kadri halkasında yapılan zikir, cehri zikir, yeryüzündeki şeytanı kovalıyorlardır. Ve Nakşilerin yapmış olduğu hafi zikir, kalpteki eneyi deliyor, nefsi deliyor, nefsin iflahını kesiyor. O da ayrı bir yön. Ve burada anlıyoruz ki Büyük Üstad Gavs-ı Azam yine